Biontech aşılarının da gelmesiyle Türkiye'de artık istediğiniz aşıyı seçebiliyorsunuz. Ancak hala randevu alıp sağlık merkezlerine gitmeyenler var. Ve sayıları hiç de az değil. Neredeyse her dört kişiden birinden bahsediyoruz. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca aşıyla ilgili kafalardaki soru işaretlerini ortadan kaldırmak için düğmeye bastı. Bir araştırma yapılacak. Kurulan ikna timleri kapı kapı dolaşacak, ev ev gezecek ve aşı yaptırmama nedenlerini araştıracak.
Neden peki randevu alıp gelinmiyor?
Çoğu korkuyor yani, ne bileyim, kulaktan kulağa. Yok aşı olduğun zaman şöyle işte oluyor, yok böyle oluyorsun.
Tam da denildiği gibi kulaktan kulağa. Altta yatan bir sebep yok ama sırası gelen aşı randevusu almıyor ya da alıp gitmiyor. Bu rakam oldukça ciddi. Her dört kişiden biri.
Korkudan geldik biraz da.
Yoksa gelmeyecek miydiniz?
Beni getiremiyordu.
Eşinizin zoruyla mı geldiniz siz de?
Yani çoğaldıkça korkudan geldim biraz da.
Kaymakamlıkların bu konuda çalışmaları var. Aile hekimlerinin bu yönde çalışmaları var. Kendi muhitinde aşı olmayanlara aşının etkili olduğunu ve onları aşıya davet etme konusunda bireysel lokal çabalar var.
Ama bu yetmedi. Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca aşı yaptırmanın önemini anlatmak için aşı timi kurduruyor.
Herhangi bir yan etkisi olur mu olmaz mı diye düşünenler var ama ben de onlardandım. Ee, sonunda karar verdim çünkü bundan kaçış yok. Eninde sonunda biz virüse yakalanabiliriz.
Az önce Hanife öğretmen aşı oldu. Şimdi de Mustafa Komiser aşı oluyor. Herkesin tereddütleri var. Peki baktığımız zaman aşı olanlara sizce bu insanların canı kıymetli değil mi? Bunu bir düşünmek lazım. Hepimiz de salgının yayılmaması için sırası gelenin aşı olması gerekiyor.
Hangi aşıyı bulduysanız olun diyorlar. Biz de hazır randevu polisleri açılmışken geldik, aşımızı olduk.
Biontech aşıları eksi yirmi ila kırk derecelik arasındaki dolaplarda bekletiliyor. Ama randevu alıp gelmeyenler oluyor. Aşının ziyan olmaması için soğuk zincire bir halka daha eklendi. O da nedir? Bu buzdolapları iki ila sekiz derece arasında da biontech aşıları yüz yirmi saat boyunca burada bekletiliyor. Yani aşılar ziyan olmuyor böylelikle.
Eğer onlar aşı olacaksa biz sabaha kadar da dururuz. Onda sıkıntı yok ama mutlaka aşı olsunlar istiyoruz. Bu anlamda da biz akşam da randevu vermeye devam edeceğiz.